Tarihler geçiyor. Zaman geçiyor. Ve köhnemiş bir gemi. Şimdi karanlık bir odada kendi kendiyle konuşan bir deliyim. Zaman yitmiş. Dilimde kurtulma babında dualar. Saçma sapan şiirler. Saçma sapan yaşam ve hayatlar. Diğerleri. Ve benden sonra seni düşünüyorum. Sen kimdin? Neydin? Nasıldın? Ne zaman geldin? Ne zaman gittin? Ve biz ne zaman ayrıldık? Seni düşünüyorum. Sen kimdin? Tarifini bilmek istiyorum. Senelerdir beklediğim anın gelmesini. Seninle göz göze, diz dize, bağıra çağıra sohbet etmeyi. Kimdin sen? Hiçbir şey anlam kazanmıyor bu anda. Şiirler okudum. Seni bulamadım hiçbir yerinde. Anlat diyorum. Anlat. Bari kendini anlat. Neydi? Nasıldı? Kimdi? Ne zaman geldi? Ve ne zaman gitti? Sahip olduğum tüm bedenler sadece senin silüetindi. Ama sen değildi. Sonra karamsar bir güz oluyorsun bana. Hiç gelmeyecek, inadına gelmeyecek biri.
Sen diyorum bazen, o sen olmalısın. Sen o olmuyorsun. Ben her zamanki gibi kanayan yaralarımla yorganımın altına saklanıyorum. Kimliksiz bir kişilik sadece. Söz oyunları, mecazlar, kelime cambazlıkları. Kendi kendime avutuyorum. Bakma sen. Ama belliydi zaten bunların olacağı. Ben hep bulmamak için aradım seni. Şairin de dediği gibi. Sen saklambaç oynuyordun sadece. Birçok surette karşıma çıktın. Birçok kadın da benim oldun. Belki de tüm kadınlar sendin. Notlar biriktiriyorum şimdi. Silüetini eskittiğim kadınların notları bunlar. Ve bir de inan bana şafak vaktini sevmiyorum. Uyuyamıyorum. Sadece düşünüyorum. Gözlerim sende kalmış.
Xatir xwestine banga.
Boşa aslında kendime fırça atmak. Kendime fırça atmak, tuvale seni fırçalamaktan daha kolay. Neyse, neyse, neyse. Bence şimdilik bu kadar yeter. Artık uzak bir öyküdür yaşanmışlık sanılan her şey. Artık uzak bir öyküdür yaşanmışlık sanılan her şey.